Bugün Almanya'da Essen'deyiz. Essen'de Almanya ATİK Hukuk Komisyonu Başkanımız ve Almanya ATİK Başkan Yardımcımız Avukat Filiz Hanım'ın e, yerindeyiz. E, ATİK Almanya Dortmund Başkanımız Nafiye Hanım'la birlikte istişarelerde bulunduk. Hem ATİK'in Haksa şirketleri ve Haksa ile olan ticari çalışmaları ve bunun yanında da ortak fikirle oluşturulan A World Press, uluslararası yayıncılık e, basın şirketinin konularını değerlendirdik. Ve bunların e, künyeleri üzerinde görüşmelerde bulunduk. Buradaki arkadaşlarımızın e, hem hukuki yönleri hem yaşam yönleri değerlendirme açısından üst kurulumuzun vermiş olduğu kararlarla basın kartlarımız noktasında çalışmalar, temsilcilerimiz noktasında çalışmalar yapıyoruz. Bunları değerlendirdik. Ee, sağ olsun kendileri bu işleri daha iyi oluşturmak için yaz işleri müdürü olarak inşallah İngiltere'de, Londra'da bulunan bir basın şirketimizin görev aldı. İnşallah hayırlısıyla bu çalışmaları yine genel yayın yönetmeni e, Alman e, Joachim Spal Bey ile de genel yayın yönetmeniyle inşallah her ne kadar İngiltere Avrupa Birliği'nden ayrılmış olsa da Avrupa'nın bir parçasıdır. Ve biz İngiltere merkezli Almanya'daki yayın e, merkezimizde inşallah dünyadaki altmış bir ülkede ve yüz yetmiş altı başkanlıkta şu anda mevcut çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Buyurun.
I prefer to speak English for A World Press.
Yes.
I'm so happy to be inside of this uh, society and in this um, project. Um, ben çok mutluyum. Almanya Essen ATİK bölgesindeyiz şu anda. Genel Başkanımız Aziz Şahin'in e, yaptığı projelere bir yenisi de Haksa Grup ve A World Press olarak e, hayata devam ediyoruz. Ve A World Press'in e, bütün dünyada geniş yankı uyandıracağını, herkesin bu basını kendi lehine ve kendi ticari ilişkileri içinde kullanabileceğini, e, bu tarz bir oluşumun tüm iş adamlarına e, imkan kullanmalarına imkan sağlanması büyük bir ayrıcalık. Yine ATİK farkıyla Genel Başkanımızı kutluyorum.
ATİK Dortmund Başkanı olarak e, World Press'in kuruluşunda ve Haksa'nın kuruluşunda e, dahil olduğum için çok memnunum, çok mutluyum. Başarıların daim olmasını bekliyoruz ama şu andan şu andan itibaren de yankılar çok güzel şekilde gelmeye başladı. Hepimiz için hayırlı olsun diyorum.